Selamünaleyküm dostlar, Slot Oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum canlar. Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Geldik yine sizlerle beraber sizden gelenler Max Win serisiyle karşı karşıyayız. on T L betten güzel bir Max Win izleyeceğiz. Video içerisinde sizlerden birkaç adet like isteyeceğim arkadaşlar. Bu videonun başında, videonun başında sakin olun, sakin olun. Evet, ne isteyecektik ha? Ne isteyecektik, ne isteyecektik? Siz ne yapacaktınız, ne yapacaktınız? Like mı atacaktınız sanki? He? Like mı atacaktınız? Kafalar dum dum. İsterim fer fena değil John John. İstanbul kop kop yavrum kop kop. Evet, güzel güzel. Ufak bir telefonum çaldı arkadaşlar. Onu açmak durumundaydım ama yani kardeşimiz güzel bir kazanç elde etmiş. Harbiden videonun başında e, böyle bir telefonun çalması saçma sapan bir şey oldu ama doksan beş bin lira güzel bir kazanç, on T L B T. Neyse canlar, videonun başındayken hazır sizler de buradayken e, kas, kanala abone olup videoya bir like atmanızı rica edeceğim. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Aynı zamanda şimdi sizlere birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Hani e, mesela beş yüz bin liralık bir çekilişten, hani mesela otuz beş kırk kişinin yararlanabileceği e, bir beş yüz bin liralık bir çekilişten mesela birinciye iki yüz bin, ikinciye yüz bin, üçüncüye yetmiş beş bin, dördüncü ve beşinciye elli bin, altıncı ve otuzuncu kazananımıza ise arkadaşlar toplamda tamı tamına bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, bin lira. Yani katılmak isteyenler varsa YouTube kanalımıza girdiğiniz takdirde arkadaşlar daha fazla veya devamı bölümü var arkadaşlar YouTube profilimizde. Orada Telegram adresimizi görüntüleyebilir. Telegram'daki beş yüz bin liralık çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca bu videonun like'ı yüz olur ise ne yapıyoruz? yirmi beş kişiye de bin lira benden çalışır kanka ekstra olarak I B A N'larınıza. Neyse. Bu şekilde devam ediyorum. Ee, videomuzda bir T L betten Bandit Megaways oyunundan kardeşimiz ne kazanmış buna bakacağız. Bugün Müslüman yaptık bu oyunu. Bu oyunu bugün Müslüman yaptık babalar. Gayrı Kızılderililer için de Türk derler hani. Öyle bir şey var mı abi diyor ya. Yok lan öyle bir şey. Nereden olacak diyor. Ne alaka diyor. Ne atacaksın? Onunu satayım. Çat çat çat. Lihe lihe lihe. Vay anasını arvadını satayım. Güzel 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 devam. Onları şu araya atman lazım. Oyunu ödeyeceğim demiş yani. Ödeyeceğim deyince kanka yani burada e, bir tık sorun ve sıkıntılar yaşatmış yani. Açık konuşmak gerekirse üç bin dokuz yüz T L gibi güzel bir kazanç elde etmiş. Kankam dört bin x para kazanmışsın. Hayırlı olsun ya, ne diyeyim. Kardeşim olan.
Kurşunlar domdom, babalar kom kom. İsterim ferfela değil John John. Nokta com com. İstanbul job job. Kobrum kop kop. Baya Max'ini almış kardeşim zaten ya. Hayırlı olsun kardeş. Hayırlı olsun. Bence bir liraya alınabilecek tatlı ödemelerden bir tanesi diyoruz ve artık şu Gates of Olympus'a bir geçelim. Artık bir dede gör-, görmek istiyor gözler ve yetmiş T L B T. Bu izlenir işte baba. Adam ne kazanmış lan? Çat! yedi yüz elli çarpan yüz yirmi iki katına. Çat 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 çat. doksan bir bin T L. Farm atarken güzel elde edilen kazançlardan bir tanesi. Hayırlı işler kardeşim, güle güle kullan. Bu çok hızlı olur lan baba. Arkadaşlar biliyorum sizler de izlerken hani kiminiz yemek yiyorsunuz, kiminiz başka bir şey yapıyorsunuz ama kusura kalmayın kardeşim. Yani biz de bunlara bize gelirken şey yapıyoruz. Aha, Semih Dümbü'nün kazandığı para. Evet, izleyicilerimizden Semih. Bir dakika arkadaşlar, şunu yanlışla F on ikiye bastım ama <coughs> iki yüz kırk T L betten nasıl bir para kazanmış buna bakacağız. Öncelikle tebrik ediyoruz Semih'i. Semih teşekkür mesajını da altına iletmiş arkadaşlar. Ee, Özgür senin tiyolarına kullanan izleyicilerinden bir tanesi de benim diye. Her videomuzda bahsediyoruz zaten. Hani bizim bizi dinleyip kazanç elde eden dostlarımız zaten belirtiyor. Özgür teşekkür ederim şeklinde. Hani, e, önerilerimiz oluyor. altı yıl boyunca arkadaşlar, e, emek edip, e, ne bileyim ondan sonra emek ettikten sonra oyunlar içerisinde nasıl ayakta kalabileceğimizi tespit ettik diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yani burada da bu devreye giriyor arkadaşlar. Yani biraz da bu oyunlara oynamıyorsanız bulaşmanızı tavsiye etmiyoruz öncelikle ama oynuyorsanız eğer, e, biraz daha acele etmeden, hani bu iş aceleye gel, gelen bir iş değil arkadaşlar. Hani, e, burası bir kumarhane ve burası siz para kaybettiğiniz takdirde para kazanıyor. O yüzden elinizden geldiğince site değiştirerek oynamanızı tavsiye ediyoruz. Elimizden geldiğince insanlara, e, şunu öneriyoruz. Hani siteler içerisinde yatırımınızı hangi site yaparsanız yapın. Bir miktar oyunlarda ay, ayakta kalın. E, hemen böyle beş dakika içerisinde zengin olma hayallerine bürünmeyin. Geldi mi? Geldi vallahi. Taç Mahal geldi, güzel. Kanka harbiden tebrik, tebrik ediyorum Semih'ciğim. yedi bin katına mı? yedi bin katına mı? Ananın nikahı. Güzel. yüz otuz üç bin lira. Tertemiz bir kazanç olmuş. O yüzden arkadaşlar arada oynamış olduğunuz siteleri değiştirmenizi de tavsiye ederiz. Tek bir sitede oynayıp para kazanma hayallerine bürünenler genelde kaybetmeye mahkum kalıyorlar. O yüzden Özgürcüğüm biz nereden bulacağız güvenilir siteleri diyorsanız YouTube profilime girdiğiniz zaman orada hem Telegram adresimi hem de oynadığım tüm güvenilir siteleri görebilirsiniz. iki yüz elli T L'den iki bin T L'ye kadar hoş geldin bonusları mevcut. Oynadığınız sitelere biraz artık ara vermenin bence vakti geldi arkadaşlar.
Yani her gün aynı sitede oynayarak para kazanmaya çalışmayın. Bu kimin ki kanka? Bu kimin biliyor musunuz? Enes diye bir kardeşimiz göndermiş bu replay'i. Enes kardeşimizi buradan tebrik ediyoruz. on T L B T ne kazandı diye hep beraber bakacağız, göreceğiz. Ne, ne izleyeceğimizi ben de bilmiyorum. Hadi bakayım. Kurşunlar domdom, babalar kom kom. Hislerim ferfena değil con con. İstanbul kop kop, Ordum Bodrum kop kop. Aa, şarkıyı söyleyemedim bak. Hayırlı olsun kardeşim, hayırlı olsun. Ne, ne kazandı bilmiyorum ama kardeşimizi de canı gönülden tebrik ediyoruz. Ay ay. Dünya sabah taydı diyor ya arkadaşlar. Şu anda tam dünya sabah taydı dakikaların içerisindeyiz. Lay lay lom galiba sana göre sevmeler hopaşinanay galiba sana göre sevilmeler uğramaz mı semtine binixler utanmalar duysalar el el alem buna ne söyler. Lay lay lom galiba sana da göre sevmeler hoppa şinanay kalplere sana göre sevilmeler uğramaz mı semtine ayıplamalar utanmalar. Bize niye şu binixleri şöyle vermiyorsun sivit demek istiyorum. Ananı satayım. Oyun direkt Max Win koydu gitti ya. Max Win'i koydu gitti. Gözümün önünde Max Win'i koydu gitti ya. Ananı avradını satayım Sivit ya. Kardeşim hayırlı olsun ya. Hayırlı olsun da kardeşim bize gelince niye böyle yapıyor ya? Bize gelince şu ödemeler niye yok ya? Aha Savaş Reis'in Max Win'i. Anasını satayım. Savaş Reis'in Max Win'ini buldum. üç yüz T L betten izleyicimiz Savaş Reis'e selamlar, saygılar, sevgiler dostlar. Savaş Reis'im tekrardan sana da selamlar olsun. Bir daha izleyeceğim. Bunu izlemiştik arkadaşlar bu Max Win'i daha önce ama izleyicimiz Savaş Reis'i tebrik ediyoruz. Savaş sarsılmaz. Ben bir daha izlemek istedim ya. Bu da son Max Win videomuz olsun arkadaşlar. Bu videodan sonra videomuzu sonlandıralım. Şöyle kanala abone olup videoya bir adet like atmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum canlar. Bildirimlerinizi açın. Bu arada bu kanalda bizi izleyen dostlarımız, bizler Özgür Burda YouTube kanalında bir süre yayında olacağız. Haberiniz olsun. Takip etmeyi unutmayın dostlar. Oy, iki yüz elli şak diye koymuş. Şak diye indirmiş. Çat diye vurmuş bir yüz x daha. Hayırlı olsun vallahi billahi hayırlı olsun. Betimiz üç yüz. Ananı avradını satayım ya. Ya şunu istiyorum, anladın mı? Şu Gates of Olympus'tan şunu istiyorum.
Şapır şupur yani. Çok bir şey istemiyoruz ki birader. Tüm istemedik, bir şey istemedik. Bize de bir Max Finyaz istedik be dedem. Yani Savaş Reis'e yazmışsın, öbürüne yazmışsın, Hüseyin'e yazmışsın, Mehmet'e yazmışsın. Bize niye yazmıyorsun ya? Biz el miyiz, yabancı mıyız hemşerim ya? Anlamıyorum ki birader ya. Şuna baksana. En ufak para anasını satayım elli milyar ödüyor. Oy. Taşlar iki tane iki yüz ellinin üstünden. Vallahi Kardo diyecek bir laf bulamıyorum ya. Diyecek hiçbir laf bulamıyorum. Şuna baksana. Şuna baksana. Oyun resmen resmen ben sana ödeyeceğim demiş ya. Ben sana resmen ödeyeceğim demiş ya. bir milyon iki yüz. Şuna bak. Ve bu paraya gidip bir tane Audi Q yedi. Ondan sonra bankaya iki nokta yedi milyon şey arkadaşlar. E, faizle para. Bir miktar da cebe nakit. Yani Kardo hayırlı olsun be. Vallahi. Darısı bizim başımıza ya. Reisim. Darısı bizim başımıza diyelim. Şuna bakar mısın ya? Lütfen şuna bir bakar mısın ya? iki milyon altı yüz daha ödüyor ya. dört buçuk milyon. Reisim tebrik ediyorum. Kanala abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.